Tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün size Clash Royale'de klan savaşları nasıl yapılır? 3 puan nasıl alınır? Bunu göstermek istiyorum. Şimdi dikkatli savaşımızı izleyelim ve görelim. Evet arkadaşlar, şimdi savaşımıza başlıyoruz. Dikkat ederseniz arkadaşlar, klan savaşlarında tek başıma savaşmayı tercih etmiyorum. Çünkü belli puana eriştiysem düşüşlerle, inişlerle oyalanmak istemiyorum. Ve aynı şekilde klandaki arkadaşımla da ortak oynamak istemiyorum. Çünkü klandaki arkadaşımızı birkaç yenilgiye sıkabiliriz. Hiç gerek yok. Hiç tanımadığımız insanları tercih ediyorum. Çünkü oyun bir şekilde sizin karşınıza bir orta çıkarıyor. Yeter ki ortağınızla uyumlu olun. Tek başınıza hareket etmeyin. Alıp başınıza gitmeyin yani. Şimdi Pekka'yı saldım. Çünkü benim kadromda Pekka lider. Ve Pekka'nın arkasında da uyumlu bir şekilde kadromdaki elemanlar da uygunsa direkt hiç gözümü kapatıp Pekka'yı salırım. Şu an önemli değil. Pekka'yı herhalde püskürttüler sayılır. Yine de bir şekilde ortağımla karşı rakibin hamlelerini görmüş olduk. Ortağım bir roket salladı. O da güzel. Elit barbarlar geldi. Evet. Gece cadısı geldi. Gece cadısı çok etkili. Yeni çıktı arkadaşlar, biliyorsunuz. Büyücüyle oynamaya çalışacağım. Buz büyücüsüyle. Ancak çok etkili olacağını düşünmüyorum. Evet. Rakip sağdan da saldırıyor. Ben de tekrar Goblin sürüsünün çetesini saldım. Neyse adı. Bu o kadar çok Goblin var ki. Goblin fıçısı, Goblin çetesi. Evet. Kalemiz, her iki kalemiz de ufak bir zayiat aldı arkadaşlar. Şimdi rakibin hamlesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Rakip dikkat ederseniz şu an bizi tartıyor. Ve Pekka'mız gibi 2-3 vuruşla iş bitirebilecek elemanımızın olduğunu da biliyor. Şimdi ortağım büyücüyü saldı. Ben Pekka'mın dolmasını bekliyorum. Aslında doldu da büyücünün orta seviye uğraşmasını ve rakibin hamlesini bekliyorum. Ve şimdi saldı. Evet, rakip arkadaşlar Pekka'nın arkasına veya Pekka'nın karşısına diyeyim uçan böyle canavarlar falan çıktığı anda Pekka'ya destek olarak kara oyuncuları verin. Çünkü Pekka tek başına kalabiliyor. Ancak gördüğünüz gibi ben bomba attım. Ortamda ok atınca büyücünün etkisini bitirip Pekka tek başına iki vuruşta işini bitirebildi. Rakibin kalesini yıktık. Yani arkadaşlar devdir, Pekka'dır böyle şeyleri yeter ki karşı kaleye ulaştırın arkadaşlar. Kaleye ulaştığı anda işi bitebilir. Evet, rakip de kalemize 1-2 vuruşluk hamle bıraktı. Önemli değil. Şimdi rakibimizin neler çıkarabileceğini biliyoruz. Kendimiz de biliyoruz arkadaşlar. Evet, tekrar canavarla geldi. Hiç önemli değil. Arkadaşlar kaleye geliyor. Ben onun kalesini yıkmışım zaten. Sürede 18 saniye. Ben direkt Pekka'yı ortadan salarım. Şimdi hiç saldırmayacağım arkadaşlar. Diğer çıkan oyunculara da şu balon geçtikten sonra direkt Pekka'nın arkasına koyacağım arkadaşlar.
Çünkü o benim orada kalemi yıkmaya çalışsın. Ben adamın kalesine gidiyorum artık, ana kalesine. Ve Pekka oraya ulaşırsa en fazla 4 vuruşla bitirir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi o kadar şey saldı, kalemi yıktı ama çok fazla bir şey kaybetmedik. Çünkü Pekka kaleye ulaştı arkadaşlar. Yeter ki 2 tane vursun. Vuramadı. Olsun. Minyon sürüsü de biraz zarar verdi. Şu an Valkür ilerliyor. Harika. Ortamda roket attı. Dikkat ederseniz arkadaşlar rakibin kalesini bitirme seviyesine getirdik. Ben artık rakibi hiçbir şekilde karşılamakla uğraşmayacağım. Sadece Pekka'yı şimdi hikayeden oyalasın diye koydum önüne. Dikkat ediyorsunuz. Orada Pekka'yı öldürsünler. Ben şimdi çıkan her şeyi rakibin kalesine göndereceğim. Çünkü rakibin işini 1-2 vuruşta bitireceğiz. Evet, son hamlesini yap oğlum. Vur orada. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Son dakikada rakibi oyalamakla uğraşmayın. Direkt kaleye saldır.